Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bahçemi göstereyim. Aha böyle. Her şey doğal arkadaşlar. Do her şey doğal. Rokasından teresine, ısırgan, sonra bezelye, eşek baklası, marul, ya pancar sanırım. Size marulu göstereyim arkadaşlar. Ha, bu da tırşık. Ufak tırşıklar. Bunların çorbası yapılır. Isırgan bu da arkadaşlar. Ve bu kış gününde taze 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 maru, marulu vardır, şey, marulu var, ısırganı var, teresi var, rokası var. Mis gibi arkadaşlar. Köyde yaşama, yani şehirde yaşamak ne ki? Şehirde yaşayacağına gel burada yaşa. Her şey bedava, doğal, bol. Şu kış günü. Bakın şöyle göstereyim size. Mükemmel. Kendin topluyorsun, kendin yapıyorsun, doğal. Zehir yok, hormon yok. Yani zehir, zehir atmıyorsun, hormon atmıyorsun. Gübre atmıyorsun. Kendi gübresi toprağın. Tertemiz. Şöyle bezelyeler. Der, dere, dereotu mu istersin? Aha dereotu. Roka mı istersin? Roka. Sonra neydi? Tere, tere öbür taraftaydı, dur. Tere mi istersin? Ha tere. Tere mi istersin? Ha tere bunlar. Isırgan istersin? Ha ısırgan. Ne isterseniz var. Köyde ne var? Ya şehirde ne var ki arkadaşlar? Köyde mis gibi bakın. Bahçeye bakın. Bolluk bereketlik yeri. Bol bol istediğiniz kadar var. Orman gibi olmuş.
Ha, bu pancar oluyor. Arkadaşlar babam emekli. Biz burayı tercih ettik. Burada yaşamayı tercih ettik. Şehirde ne var ki yani? Pahalı. Şey, hep meyveler, sebzeler pahalı. Buraya gelsen, alsan yani biçmeye kalsan yani biçebilirsin. Is ha buralar ısırgan. Bunlar su teresi, gömeç, bedava, mis gibi doğal. Yeşilliği görüyor musunuz? Mis gibi. Mis gibi doğal hava. Kokusu, oksijen. Aşağısı hep ısırgan. Şöyle. Buralar ısırgan. Durun göstereyim. Bunlar da ebe gömeci oluyor. Bir saniye. Bunlar da ebe ebe gömeci diyorlar. Yani ebe gömeci demişim. Ebe, evelik diyorlar, evelik. Aha. Bunu bilenler bilir. Salatasını yaparlar bunu. Ha bunu. Güzel, lezzetli de olur. Isırgan dediğim bunlar. Nanesi var. Nane. Bezelye dediğim buydu arkadaşlar. Ben göster söylediğim gibi şuraya bak. Hep bu taraf ot. Otu bakmayın siz. Hep ısırgan. İçi dışı ısırgan buranın. Yani söylediğim gibi her taraf ısırgan, ısırgan kaplamış ya. Hele şuraya bakın, şuraya. Yak, zoom yapayım da. Şuralar. Şuralar şöyle. Şuralar şöyle sarı tarafları biçtim.
Turp da, turp da doğal arkadaşlar. Turp. İstediğiniz kadar var ya. Gelin görün. Gelebilirsiniz. Bakın burası sadece ısırgan. Burası şöyle. Burası sadece ısırgan. Arkadaşlar bir tane de arı kovanım var. Allah'ın izniyle balımızı da bunu yapıyoruz. Bu var yani. Yeni dünya mı istersen? Aha. Dut mu istersen? Kırmızı dut. Maydanoz. Biberiye. Soğan, sarımsak. Ben şöyle göstereyim. Yemyeşil. Şu kış günü şurası yemyeşil. Allah'ın yarattığına bakın ya.